Ben geldim, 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 geldim. Deniz. Deniz. Geldim, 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 geldim. Deniz. Deniz. Neredesin? Neredesin aşkım? Geldim, geldim, geldim. Deniz. C. Deniz. Geldim, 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 geldim. Ay ben geldim, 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 geldim. Ay yakaladım seni. Ay seni yakaladım. Ve seni yakaladım. Geldim, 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 geldim. Deniz. Ay geldim, geldim, geldim. Geldim, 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 geldim. Deniz. Ay geldim aşkım benim. Yavaş anneciğim, yavaş. Deniz. Hadi gel. Gel, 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 gel. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Ay geldim, ay yakaladım seni. Ay ben seni yakaladım. Kurban olmuşum. Gel aşkım benim.